Nefis yemek tariflerinden 5 dakika poğaçası. Eritilmiş 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı yoğurdu yoğurma kabında çırpalım. Birinin sarısını üzeri için ayırdığımız 2 adet yumurta ve 1 tatlı kaşığı tuzu da ilave edip çırpmaya devam edelim. Yavaş yavaş unu ve 1,5 paket kabartma tozunu ekleyerek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar alarak elimizle açalım. İçerisine istenilen iç harcından koyarak kapatalım. Pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Poğaçalarımızın üzerlerine yumurta sarısı sürüp çatal ile çizikler atalım. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında yaklaşık 15-20 dakika pişirelim. Pişen poğaçalarımızın üzerini temiz bir bez ile örterek birkaç dakika dinlendirelim. Pratik 5 dakika poğaçalarımız servise hazır. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.